Koronavirüs vaka sayılarının bile önüne geçen döviz ve altın fiyatlarındaki son durum nedir? Şimdi hep beraber öğreneceğiz.
Altın fiyatları yüksek bir seviyede, düşmesini bekliyoruz ama pandemi dolayısıyla ve ülkelerin şu anki karışıklığı dolayısıyla seyir yüksek seviyede gidiyor. Ben düşmesini bekliyorum açıkçası, bir esnaf olarak düzenleme olmasını bekliyorum ama uzun sürede altın tekrar yüksek. Ama kısa dönem için yatırım yapacak kişiler için, müşterilerimiz için şu an altın yapmanın çok ehemmiyetli olmadıktan sonra yapılmasından taraf değilim. Düşük bütçeli vatandaşımızın yapacağı çeyrek altın almaktır, gram altın bazına değerlendirmektir. Yani başka bir alternatifi yoksa, döviz bazındaysa altın olarak yatırımlarını değerlendirmesini daha doğru görüyorum. Döviz altına göre daha sakin ama onda da bir hareketlilik var. Döviz fiyatlarının da bir ayarlamayla daha uygun bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Şu süreçte döviz için de çok olumlu şeyler söyleyemiyorum. İnşallah fiyatlar daha aşağı gelir. Çünkü günümüzde yaşıyoruz. Düğünler oluyor. Ben bugün 870'e satıyorum çeyreği. Yani içim rahat bir şekilde satmıyorum. Çünkü günümüz şartlarına göre oldukça yüksek.